Adiyozu tayarravın mıkşa.
Koyay.
Avarep şirevşilan alıp ribne gezek ravralowit.
Koy kıtra.
Allah vaynu değil egne gezek ekru deniz heklü. Suna parala fakşın yaver ipürüsü yeş.
Arıt malker mızıko.
Rütü gizi boyna gezek mıkşa.
Pardon, nereye gidiyorsunuz? Ödeme yapmadınız.
Sunop ziyafak ama.
Bonusunuz yok ama.
Yok.
Sunop? Çıkarması 2 dakika, takip et. Hep ortadaki göze bakın.
Size hemen işlem alıyorum. Bonus kartınız hazır. İlk alışverişte 50 lira bonus hediye.
Mided anas mıkşa.
Hallettik.
O zaman bu alışverişin 50 lirası bedavaya geldi size. Mesela bu uzaylı asker.
Kudret, gece yatıya mı kalsak?
Bence çok iyi fikir anne.
Tek çocuk dili öğrenir.
Ne dili ya? Hangi dil?
Niyecelek elit up.
15 milyon bonuslu var. Çünkü bu kadar bedava onda var. Aa, sizde yok mu?
Adiyozu tayarravın mıkşa.
Koyay.
Avarep şirevşilan alıp ribne gezek ravralowit.
Koy kıtra.
Allah vaynu değil egne gezek ekru deniz heklü. Suna parala fakşın yaver ipürüsü yeş.
Arıt malker mızıko.
Rütü gizi boyna gezek mıkşa.
Pardon, nereye gidiyorsunuz? Ödeme yapmadınız.
Sunop ziyafak ama.
Bonusunuz yok ama.
Yok.
Sunop? Çıkarması 2 dakika, takip et. Hep ortadaki göze bakın.
Size hemen işlem alıyorum. Bonus kartınız hazır. İlk alışverişte 50 lira bonus hediye.
Mided anas mıkşa.
Hallettik.
O zaman bu alışverişin 50 lirası bedavaya geldi size. Mesela bu uzaylı asker.
Kudret, gece yatıya mı kalsak?
Bence çok iyi fikir anne.
Tek çocuk dili öğrenir.
Ne dili ya? Hangi dil?
Niyecelek elit up.
15 milyon bonuslu var. Çünkü bu kadar bedava onda var. Aa, sizde yok mu?